Çünkü neden? Aracımın devri müsait. Sol şeridi şu an neden işgal ediyorum? Çünkü hala geçiş yapmaktayım. Sağımda araçlar var. Onları geçtikten sonra müsait olduğu zaman kendi şeridime geçeceğim inşallah. Evet. Yani artık böyle yağmur da yağmur değil, çamur akıyor ya. Fark ettiniz mi? Evet, hala sol şeritteyim. Arkama bir araç geldi. Bekle kardeşim. Bak şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Ne zaman geçeceğim? Şöyle sağ aynaya bakacağım. Kamyonu tam olarak gördükten sonra acele etmeden şeridime geçiyorum arkadaşlar. Buradan sonra trafiğimiz rahat. Dışarıda şiddetli bir rüzgar var şu an. Arabayı biraz savuruyor. Bazı bölgeler var mesela, trafik levhası var biliyorsunuz. Yani her zaman aşırı rüzgarlı olan bölgeler var. Buralarda ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle yavaş gitmeniz ve sollama yapın. Bak şimdi öndeki aracın yaptığı hataya bak şimdi. Ne hatası yaptı? Yaya geçidinin üstünde durmak. Öbürü, öbürü de neredeyse duracaktı şu an. Yaya geçidinin üstünde durmak <laughs> şey Kemal Sunal filmi aklıma geliyor. Gurbetçi Şaban'da var ya. Arabanın geri vitesi yok. Yaya geçidinin üstünde lastik değiyor. Oradan bir polisayla göz göze geliyorlar. Arabada deyip geri geri çekiyor. Yani az, dikkate bakar mısın yani? Bizde bak şu anda yaya geçidinin üstü kapkara arkadaşlar. Niye kapkara? Çünkü adam orada hem yaya geçidinin üstünde duruyor hem de kalkarken patı çekerek kalkıyor. Yani böyle vatana millete <laughs> düşmanmış gibi kamu malına zarar vermek için uğraşıyor. Niye yapıyor bunu bilmiyoruz tabii. Ha, niye? Çünkü farkındalık yok. Yani oraya yaptığı zarar aslında e, kamuya yapılmış bir zarar. Çünkü ben bununla ilgili de bir araştırma yapmıştım. Derslerimde de paylaşıyorum bunu. Bir tane adayımız vardı. Kendisi karayollarında çalışıyor. Bu boya işi yapanlarda. Ona dedim ki, dedim bizdeki boya malzemesiyle yurt dışındaki yapılan boya malzemesi arasında fark var mı? Olur mu hocam, bizimki daha kaliteli dedi. Bak biz de daha kaliteli alıyormuşuz bak bu işi. Ama adam on yılda bir yeniliyor Avrupa. Biz beş yılda bir yeniliyoruz. Hatta daha kısa sürede bu çizgileri. Çünkü neden? Aşırı şerit değiştirme var. Şerit üstünden gitme var. Az önceki örnek olduğu gibi yaya geçidinin üstünde pati çekerek kalkma, aşırı fren kullanma. Bak gördünüz mü? Yaya geçidinin üstünde yolcu indiriyor ya. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Çok enteresan ya bizim. Ee, yani ticari bir araç. Bu mesela bu ticari araç kullanan S R C alıyor, psikoteknik alıyor. Yani en uyması gereken kesim bunlarken yaya geçidinin üstünde niye duruyorsun abi? Ee, altyapıda da eksiklik var mesela. Şu an yolda gidiyoruz. Ee, şeyler arası bölünmüş bir yol. Ama ne yok? Durak yok. Adam nerede duracak şimdi?
Yan yol yapmışlar. Yan yoldan mı gitsin? Yandan mı gitsin? Bunları aşmamız lazım arkadaşlar. Artık aşalım. iki bin yirmi dört yılına geldik ya. Muasır medeniyetler seviyesi dediğimiz olay öyle basit bir olay değil. Çok emek isteyen bir olay. Şu an şerit değiştiremiyorum ama öndeki arkadaş değiştiriyor. <laughs> Düz çizgi var. Seri bir şerit değiştirme yaptı. Bak ben de şerit değiştireceğim ama beni geçen araç olduğu için geçmedim. Sonra ben de şeridimi değiştirerek yola devam ediyorum. Buraya niye düz çizgi yapmışlar şimdi? Niye? Çünkü yaya geçidi var ileride, gördünüz mü? Yaya geçidinden sonra şerit değiştireceğiz. Mesela burada yayalar oluyor mesela. Yol vermiyor araçlar. Niye yol vermedin diyorum. Hocam hızlı gidiyoruz, bu hızda da yaya oluyor. <laughs> Hızlı gitmene de gerek yok. E, yaya geçidi varsa yayaya da yol vermiyor. Her zaman geçiş önceliği yayadadır yani. Yani dediğimiz gibi konu da konuyu açtı arkadaşlar. E, konuyu burada kapatıyorum. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum. Abone olursanız da sevinirim. Yine bu konularla istişaremiz devam edecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.